Amma gedirdim mən.
Nereye gidiyorsun?
Gəlib sənin rekorunu atacaqdım.
Ne?
Sən rekorunu atacaqdım gəlib.
Aa, dur, 2 PK'da yapalım, öyle yap.
Amma yenilirim.
Aa, yenilmezsin.
Amma yenileceğim.
Bu arada senin adına da tebrik ederim. Ödül sizin adına değil.
Çox sağ ol Aymef, çox sağ ol.
Hak ediyorsunuz. Seviyorum sizleri çok.
Cansın, cansın.
İkili biter spor arabasına.
Yaxşı.
Yaxşı. Hadi bakayım.
Şey, başlayırıq. Sizdən möhtəşəm bir tıklama istəyirəm.
Her taraf siz, iPhone sessiz, yatak sensiz. Efendim yenge.
Valla necə keçdi?
Güzel, keyifli.
Yaxşı idi mi? Değildi. Yemin et. Niye?
Benlik ortamlar değil, çok acemi, çok affedersin, yanlış anlama. Sözüm bizim meclisten dışarı. Kime selam versem yayında. Bunu sevmiyorum ben ya. Bir tek ben mi sevmiyorum bilmiyorum ama bilmiyorum. Sen seviyor musun? Tamam, belki merak edenler var ama orada yani bir ödül gecesi babam. Herkes yayında baba. Şimdi Furkan'a asla lafım yok. 20 bin 30 bin izleniyor. Furkan'a kefilim. Bak kefilim. Ama A'dan Z'ye kadar yayında. Yanıma kim selam vermeye geliyor? Yayında. Baba bir durun, sohbet edek, muhabbet edek.
O yüzden sevmedin.
Ya sevmiyorum ben öyle her şeyi. Ya belki benim orada bir özel hayatım olacak. Biriyle sarılacağım.
Zaten gördüm sizi.
Belki biriyle sohbet edeceğim.
Çok güzeldiniz be.
Belki biriyle selam ver. Ne diyorsun yenge, dur ya.
Yemin edirəm, bax qalanın ən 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 gözəl qızı Gökçə idi valla.
Tabii yakın arkadaşım diye demiyorum. Çok güzel olmuştu bugün.
Mələk gibiydi, su gibiydi Gökçe.
Benim kanki dediğim kız da böyle giyinmeli.
Evet, gerçekten çok gözəl idi.
Evet. Abi ekranlara tıklayalım. Neye gülüyorsunuz?
Elə üstünə basarak elə deyir ki, kanki, sanki mən başqa bir şey dedim burada. Kızı övürəm sadəcə.
Yengem ben nasıldım?
Yaxşıydın, amma başqa vaxt daha yaxşı geyinirsən.
Yok yenge, ben bilerek öyle giyindim. Çünkü yani her zaman farkım olsun. Bilerek takım, farklı bir takım giyindim. Kahverengi takım. Yani ben de bilirdim takım giyinmesini. Ama anneme oturma salonu aldığım için.
Furkiyə yakışdığı qədər sənə takım yaraşmaz. Sən spor
Yanlış anlamadım. Kürt erkeğine yakışacağı kadar hiçbir erkeğe yakışmaz ha o takım.
Şank.
Eyvallah.
Sən spor giy, spor yaraşır sənə.
Ya sen beni takımlı gör yenge, dersin ki anne hemen bu çocuğa birini bulalım.
Oğlum ben eskiden İstanbul'a ilk geldiğim zamanlar klaba takım elbiseyle giden bir cahil bir çocuktum. Düşün. O kadar çok seviyordum. Takım elbiseyle yatıp kalkardım. Bana sorarlardı ne zaman uyuyacaksın? Ben de derdim ki ölünce bol bol uyuruz. Ya bizde takım elbisenin yeri çok farklı. Her yerde giyilmez. Klapta giyilir. <laughs>
Ay me.
Ne oldu ya yine?
O vaxtından fəlsəfə yapırsanmış sən.
Abi 51 gün alabilir miyim şeyine?
51 gül. Başımı qatırsan, başımı qarışdırırsan, danışma bir dəqiqə. Bir dəqiqə.
Sen de ne anlatıyorsun anlamıyorum yenge ya. 51 gül chat. Kim var kim yok? Kim var kim yok? Abi chat düzelebilir miyiz? Ekranlara tıklayalım hadi. 3 katı bas! Hadi jet baba jet baba. Gökçe benim kankim. Ne diyeyim?
Ah, dert çek canım, dert çekerek biter. Al dumandan kuş uçarak gider. Buralardan hiç yol geçmez. Baba hep sikerek Wow, kol Daytona altında Porsche.
User hesap vur baba. Ebu!
Attım hafifçe
Baba yenelim kurban olayım yenelim. Spor araba bak. Özlem!
elimi camdan. O anda göz
Chat. Ha!
göze geldik orada. Vallahi ölecekti hiç. Az gaza aşkım öndeler.
Ama galada da bir duruşumuz vardı ha. Şşş. Duruşumuz derken duruşum yani.
Araba makine harbiden ön çeker.
Oha mef.
Yaparım manita yanıma.
Ananı ki mefe bak.
Baba çok şeker çekerim onun için.
Zalim dünya! Baki bas baba.
Meksika festival. Sen kötüsün git cana destek al. Acil. Sakın ölme bak süper öyle. Her zaman mutlu kal. Görüyorum etrafta zombiler VIP Mercedes.
Anne baba vallahi var ya ne düşündünüz de benim gibi çocuk ettiniz vallahi.
Roket yemez baba. Başbakan gibi yoldayım, sadece eksik takım elbiselerim baba. Jet baba arka
Baba son 25 saniye aman ha.
Ama roket taksam uçsam dünyada
Chat bugün bakıyorum da çok keyiflisiniz. Ben değilim.
Uzaya doğru. Olsan yaz gününde
Al bak bana ödül verdiler al.
güzel akşam. Label karizmatik Kenan. Sakarya spor formam imzalı. Benim ekip tatangalar canı. Hocalarım beğenmez imzamı. Şimdi atıyorum
Son 10! Zaza!
Rapte bir profesör. Alta Escalade önde şoför. Sigara testi tam şampiyon. Adalet terazi davranış adil. Ovalıyım hep diyor diyorum daha değil. Havadayım 12 ay gibi ebabil. Arada bir vuruyorum. Sözler üstümde gözler. Bu kafayı taktım ben.
Yes!
Ben ocakta közler önde dansözler. Masada
Ay chat hara qaçıram, necə qaçım? Daha girmişik oyuna, nə qayrım?
10 dəfə ekran. Mama, onun səsini azalda bilərsən, öz səsimi özümə eşidirəm.
Aleykümselam, anlamadım hiçbir şey.
Mamam oturubdu mutfaqda, son səs telefonu qoyubdu, məni izləyir.
Kim?
Mamam.
Anne.
Hə.
Ha, mama. Ben anneme mama desem bana getirir. Ya yenge.
Səs.
O kim arkadaki?
Mamamdı da bura gəldi indi.
Mama!
Azar.
Anneciğim lütfen kızınızı uyarır mısınız? Bak iki dürüştür bana küfür ediyor. Şimdi burada kes sesini diyor. Lütfen.
Küfür deyil bu, küfür deyil vallahi. Küfür deyil. Şşş. Ekran tıklaya bilərsiniz 10 dəfə. Mən ömrümdə küfür eləməyi bilməmişəm. Sən nə danışırsan sən?
Bu hayatta yalan söyleme. Abi yine üç katı. Bas chat. Mama.
Hələ sən bu mama deyişinə bax.
Mama. Kan var ya, kızlarla fotoğraf çekiliyor, daha söyleyeyim. Mama. Abi 52 gül alabilir miyim?
Get 52 gül çet danışmayım, hep başım qaçsın. 52 gül.
Danışma nedir ya? Abi 52 gül. Hadi bakayım. Çete bak, bugün gülmekten hiçbir şey yapmıyor. Hep böyle olun chat. Ha, hep böyle olun. Ne oldu? Ha. <laughs> Siz var ya siz. Az değilsiniz ha. Üç katı beyler buyurun. Eldiven mi? Bas! Samet inadıma yapma Samet! Bas lan!
Bebeğim harbiden ne kibarsın. Manitana söyle artık beni salsın, yeah. Ako her masada da varsın. Güvendiğin abilerin götüne dolansın, yeah. Çevremiz Barbie gibi kadınlar. Konuşmaya gerek yok, plakayı tanırlar. Piyasayı deldim geçtim, burada da çıkmam. Sado abi diyor Hako valla böyle olmaz. Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman tedbirliyim, takım bizimle yarışanlar genelde hep ölüyor.
Betül!
Hep dümende miyim değil miyim, gel hep beni tek. Amca
Ananı satayım, yaklaş şu Samet!
çıkınca alacağım sana yeni Rolex. Oh.
Üstüme geliyorlar adım adım. Ben de ortamdan manitayı ayıkladım.
Üstüme geliyorlar adım adım. Ben de kaptım tabi oradan kızı ayıkladım, yeah.
Larımız çox gözəl yaxınlaşdı. İndi nə qayırırıq? İndi hamı 10 dəfə ekran tıklayır. 10 dəfə ekran tıklasanız nə olar bilərsinizmi? Ən azı siz mənə 15 min puan verərsiniz. 15 min puanı 23 min puanın üstə 15 min puan qoyanda neçə eləyir?
Mama!
Neyse, boş ver neçə elədiyini, amma eləyir. Təşəkkür edirəm.
Arkadaşlar şu ekranlara bir tıklayabilir miyiz? Tıklama gücünü çok görmek istiyorum. Şef abi teşekkür ederim. Şefler ne yemek? Acaba sucuklu yumurtayı gerçekten çok güzel yapıyorlar mı? Onu hep merak etmişimdir. Hatta şeflere şey sormak istiyorum. Buradan bütün şeflere soruyorum. Yumurtayı sarımsaklı yoğurtlu hiç yediler mi? Ben yapıyorum bu arada. Çok lezzetli. Çok lezzetli. Odak!
Işığı kapat üstünü çıkart oğlum bu ne
Efendim Aleyna. Ödül alamadım ve seninle bir daha konuşmak istemiyorum. Tamam şarkım trendde olmayabilir. Bu benim umurumda değil. Yaya çıkıyor çünkü. Aleyna ben artık tartışmak istemiyorum. Senden ricam beni bir daha arama. Tamam hadi. Başıma bela oldun ya. Hadi kapat.
kalmadı hiç valla tadım var. Bebeğim salla
Baba son 40 saniye.
salla göreyim. Ako geldi seni alt dudaktan öpeyim.
Hayranlar bırakmıyor ki.
Annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasip
Baba yaklaşıyor ha mama.
olursun inşallah. Yeah. Bebeğim salla salla göreyim. Ako geldi seni alt dudaktan öpeyim. Yeah. Annesi diyor
Pireti yapıyor ya pireti böyle. <laughs>
ki bana maşallah. Kızlarıma nasip olursun inşallah. Yeah. Biz geldik kaldır lan naaşını.
Böyle hayran var ya işte. Ahmet!
Gecede eziyorum bir
Oğlum bastan son 10 saniye.
senelik maaşını. Bütün rapçiler düşeyim diye dua eder.
Alalım gidelim baba.
Bundan sonra hepsi benim, alırsın bağışını. Önceden çıkıp girdim Türkiye'nin kulak.
Son... Oo!
Hepinize diyorum dikkat edin bu laflarıma. 82 plaka merkezde rahat olsun. Piyasayı bırakmayacağım bu çocuklarına. Basic olarak anılacaksın tabi. Geceleri düşünüp kurulacaksın tabi. Saçını maçın hepsi benden kopya zaten. Galiba büyüyünce ben olacaksın. Bebeğim salla salla göreyim. Ako seni dudaktan öpeyim. Annesi diyor ki bana maşallah. Kızlarıma nasip olursun inşallah. Yeah. Bebeğim salla salla göreyim. Ako geldi seni alt dudaktan öpeyim. Yeah. Annesi diyor ki bana maşallah.
Yes! Ahmet nereden geldin be Samet?
Nə düşmədi? Hangisi düşmədi? Düşdü, hamısı düşübdü, chat.
Helal olsun be.
Hamısı düşübdü, yetişibdi.
Nasıl başladı? Kur'an-ı Kerim 3 katı.
<laughs>
<laughs>
Bu TikTok'ta, bu TikTok'ta hər hə.
Yenge. Bir spor araba. Bir spor araba bir de unicorn. Ne oldu borç? Kaç oldu?
Atacağım da atacağım yaxşı.
Allah'ım şükürler olsun. Mutfak dolabını tamamlayacağım.
Mamamdır. Baxa baxa durma boy.
Mama.
<laughs> Getdi, getdi.
Hala adım atıyor bak, seslerini duyuyorum, ses kasıyorum. <laughs> Hala adım atıyor. <laughs> Yenge işte sen git kocan gelsin.
Gələcək.
Bu arada yanlış anlama, annen gitti diye öyle kocam hoca dedim ha. Biz de nerede ne konuşacağımızı biliyoruz. Bugün bana dediler ki röportaj yapacak mısınız Mef Bey? Ben de dedim ki ben dedim röportaj falan sevmiyorum.
Evet.
Ben resmi konuşmayı sevmiyorum. Bir türlü beceremiyorum. Ne diyeceğim orada? Aa, buradan TikTok herkese çok teşekkür ederim. Böyle bir şey yaptınız diye çok gurur duyuyorum sizde. Burada ödül olanlara da herkese çok teşekkür ederim. Buradan Mef ailesine de çok selamlar. Ben çok, çok itici durumlar.
Olacak Nə əlaqə?
Gülşiner sen ödül almadın mı?
<laughs> Ben gitmedim ya. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Lütfen necəsən? Sən niyə getmədin?
Yaxşı ya, sen necəsən?
Niyə getmədin?
Ben bilmiyordum ki.
Yox.
Boy, harbiden boy. Harbiden boy.
<laughs> Gerçekten bilmiyordum.
Adam Azerbaycan'dan gelerek buraya kadar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ama bilmiyordum. Ya не знала, серьезно говорю.
Mef.
Merhaba.
Azərbaycana konserə gələndə heç olmazsa düzgün bir iki cümlə öyrən, konserdə danışarsan.
Biliyorum, biliyorum Azerbaycan. Hamınıza hoş geldiniz.
Hamınıza hoş geldiniz deyə bir söz yoxdur.
Var öyle dedim bana. Hamınıza teşekkür ederim.
Hamınıza təşəkkür edirəm. Belə bir söz var. Hə.
Hamınıza teşekkür ederim. Hamınıza teşekkür ederim chat.
Selam selam.
Hamınızın Allah. <laughs> Öyle yenge.
Hadi get, hadi, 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 hadi.
Yenge cezalı yapmam lazım biriyle.
Nə cəzası?
Bana birini alın. Ben alamıyorum kimseyi.
Selam selam. Mef benim unicornum nerede?
Aslı nerede ya? Sana da mı borcum var?
Unicornum yok ki.
Aa!
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Come.
Selam selam.
Much moments, brother. Make sure you get that video and post the.
Niye? Siz buluşursunuz.
Come, we wanna go through Turkey today.
Yenge, Kardeşine bir şans dile.
Come.
Good luck.
Hadi yenge.
Arkadaşlar
Gel Mef gel.
Alo.
Gel gel.
Arkadaşlar bol şans diliyorum.
Mef come. Mef efendim efendim.
Sənə bol bol şans diləyirəm.
Come.
İnşallah yenərsən.
Mef come. Gel gel.
Teşekkür ederim. Yenge.
Gel gel.
Görüşürüz.
Guys, tap and share please. Everybody tap and share please. How are you?
Good you.